Arkadaşlar, bugün sizlere dondurma çubuklarından mancınık yapımını anlatacağım. İşte arkadaşlar, dondurma çubuklarımız. Öncelikle bakın şekilde görüyorsunuz. 1, 2, 3 adet çubuğumuzu bir kenara koyalım. Şu şekilde. Geri kalan çubuklarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu kaç adet olduğu size göre değişebilir. Çünkü şu kalınlık kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu 8 tane yapabilirsiniz. 6 tane yapabilirsiniz. 3 tane yapabilirsiniz. Öncelikle 8 taneyi güzel bir şekilde plastik yardımıyla birbirine birleştiriyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir şekilde birleştirmiş olduk. 8 taneyi. Bir tane çubuğumuzu, hatta önce şöyle yapalım. Böyle yaparsanız daha rahat yapabilirsiniz. Kolay yaparsınız. Öncelikle 2 taneyi çok sağlam bir şekilde, iki çubuğumuzu sağlam bir şekilde plastik yardımıyla birbirlerine birleştiriyoruz. Buranın çok sağlam olması gerekiyor. Bir tane daha yapın sağlam olması için. Çünkü burası mancınığı attığımız bölüm olacak. Güzelce sardıktan sonra güzelce sardık. Sonra bakınız, şuraya arayı açıyorsunuz ve aradan geçiriyorsunuz. Şimdi burayı sağlamlaştırmamız gerekiyor. Çapraz bir şekilde burayı da birbirine birleştiriyorsunuz. Bir de bu şekilde çapraz bir şekilde birleştiriyoruz.
Şurayı birazcık ileri doğru itelim. Şu bölümü isterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız. Ama ben yapmak istiyorum bu bölümde. Yine çapraz bir şekilde bu bölümü birleştiriyoruz. Uçak gibi oldu mancınığımız. Ama zevkli ve eğlenceli bir oyun. Ben bu alt tarafı dengeli olsun diye yapıyorum. Çünkü bakın seviye farkı var. Dengeli olsun diye yapıyorum. Ve bu şekilde getirdikten sonra bir tane su şişesi kapağını alıyoruz. Silikon tabancası yardımıyla güzelce kurumaya bırakıyoruz. Arkadaşlar, mancınığımız hazır. İyi seyirler dilerim.